Bugün hasılat abi.
Vural arıyor abi. Alo.
Alo. İlhan abi.
Efendim Vural.
Paket hazır abi, aşağıdayım.
Tamamdır kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah abi.
Kunduzu almışlar abi.
Hadi ya.
Sen kal, ben halledeceğim.
Tamam, bekliyorum İlhan.
Gel buraya gel. Kalk.
Ne oluyor lan?
At şuraya.
Bu mu lan kunduz?
Bu abi.
Kaldırın lan şunu.
Tamam yavaş.
Kalk lan.
Kaldırın. Sen misin lan benim mahallemde uyuşturucu satan? He? Vur lan bana. He? Vur. Vur lan bana. Kaldırın lan şunu yerden. Kalk.
Kalk kalk.
Söyle lan. Arkanda kim var lan söyle. He?
Tamam abi kimsenin adamı.
Kimin adamısın oğlum? Oğlum öldürmeyeyim lan seni. Söyle lan. Söyle. Oğlum öldürürüm. Dinimi imanımı öldürürüm lan seni.
Tamam tamam yeter İlhan yeter.
Kimse alamaz söyle. Kimin adamısın lan?
Yeter yeter yeter.
Ver lan şu silahı.
Hayır hayır. Hayır İlhan hayır.
Konuş lan. Konuş. Konuş lan yoksa seni öldürürüm.
Hayır bırak. Hayır.
Konuş. Konuş. Bırak lan!
Tamam abi.
Konuş lan, beynini dağıtmayayım senin.
Konuş.
Fatsalı abi.
Konuş yoksa beynini dağıtırım.
Malı Fatsalı abi. Malı Fatsalı abi.
Nereden buluruz lan bu Fassalıyı?
Abi. Abi.
Telefonunu çıkart. Telefonunu çıkart. Çabuk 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 çıkart lan telefonunu.
Ah!
Fassalı diye mi kaydettin lan?
Yok abi. Abimiz yazıyor.
Abi, abini de öldüreceğim, seni de öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim lan. Vural polis ara yoksa ben bunu öldüreceğim.
Tamam abi.
Dur lan. Dur abine bir fotoğraf göndereyim dur.
Özür dilerim abi.
Ulan dua et. Bu ülkenin polisine, adaletine güvenen insanlarız. Yoksa seni şuracıkta öldürürüm lan. Duydun mu lan beni?
Anladım abi, anladım.
Köpek. Kaldırın lan bunu. Polise teslim edin. Abine? Abine bir portre fotoğrafını göndereyim de gör. Şerefsiz.
Abi müsaadenle ben gitmeliyim.
Bir problem mi var?
Yok abi.
Ver o telefonu. Kim bu Fatsalı?
En çok işimi yapan adamım da abi.
Benim anlamadığım senin adamını dövüyorlar ve sana resmini atacak kadar cesaretliler. Kim bunlar?
Bilmiyorum abi. En kısa sürede öğrenip gereğini yapacağım abi.
Bence de gereğini yap. Fazla uzatma.
Lan ne oluyor lan?
Siz kimsiniz lan çakallar? Efendim abi.
Ne yaptın? Öğrenebildin mi?
Ben de tam bu iş üzerinde çalışıyordum abi. Bir tanesini yakaladım.
Tamam, bana haber verirsin.
Eyvallah abi.
Abi vallahi benim suçum yok. İlhan'la Hamza diye mahallenin iki abisi var. Onlar arkadaşlar ölünce mahalledeki torbacıların peşine düştüler abi. Mahalledekilerden Kunduz'a ulaşmışlar abi.
Kunduz'un daimi müşterisiydim abi. Ben bile zor kurtuldum ellerinden. Az daha beni de öldürüyorlardı. Benim bildiklerim bu kadar abi.
Bunları nereden buluruz?
Abi karabatak gibiler. Bana biraz süre versen onları bulayım, onları bulayım, onları bulayım, onları bulayım.
Bir dahaki sefere şampiyon oldular. Pardon abi. Pardon abi. Acil çıkmam lazım abi. Görüşürüz tekrar. Efendim Göksel.
Alo, neredesin İlhan?
Murat abinin mekandayım. Hayırdır, ne oldu?
Çabuk çabuk Dudaya Parkı'na gel.
Tamam birader, tamam. Geliyorum, panik yapma. Tamam tamam.
Hadi çabuk.
Hayırdır Göksel, bu halin ne? Göksel dikkat et.
Haince planlarla dolu sokaklar çok. Mahallemin girişi var ama çıkışı yok. Hiçbirimiz vazgeçmeyiz, can veririz kalbimiz semtimiz. Kalmasa bile direncimiz, ayakta öleceğiz. Bu da bizim hikayemiz. Haince planlarla dolu sokaklar çok. Mahallemin girişi var ama çıkışı yok. Hiçbirimiz vazgeçmeyiz, can veririz kalbimiz semtimiz. Kalmasa bile direncimiz, ayakta öleceğiz. Bu da bizim hikayemiz. Dikkatli at adımların tüm mahallem yakın dövüş ustası. Sabır taşımız kırılırsa kimseyi tanımayız, yaparız kan deryası. Orada hava nasıl?
Göksel hadi.
Kırmızı kan kırmızı sokaklarımızda gezmek cesaretin eş anlamlısı. Sakin ol, heyecana gerek yok ölümle yarışırken. Kirli bu yol pis ederler adamı, hadım olursun ayrıyeten. Canı gönülden yazıyoruz canımız.